Dur kalkma. Otur otur. Yok şu an giriş yapmak dahi pisicikler minnak kedi içimden gelmiyor. Çünkü durumlar birazcık karışık. Kötü değil. Kötü değil. Panik yapmayın. Kötü değil. Sadece birazcık minnacık durumlar karışık pisicikler. Sizlere bu karışık durumları anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Herhangi bir oyun falan filan hiçbir şey yapmayacağız pisicikler. Sadece size son durumları, son dönemlerde neden çok az video attığımı, hatta son 3-4 günden beri hiç video atmadığımın nedenlerini anlatacağım pisiciklerim. <laughs> Şimdi yaklaşık ben 2 yıldan beri video çekiyorum değil mi pisicikler? Yani tahmini 2 yıl oldu. Hatta geçti galiba. <laughs> Evet, ben her video çektiğimde pisicikler benim boğazım acıyordu. Yani bu 2 yıldan beri var. Video çektiğim günden beri var. Günde bir tane video çekiyordum. Ondan sonra benim sesim bay bay, ses yok. Nerede bilmiyorum. Yani videoyu çektikten sonra canım konuşmak bile istemiyordu. Konuşurken canım acıyordu ya. Yani benim günlük konuşma bir kotam vardı, limitim vardı. O günlük konuşma limitimi de video çekerek tamamen dolduruyordum ve günün geri kalanında canım konuşmak istemiyordu. Ha, konuşuyordum ama canım acıyordu. Boğazımda bir yanma bir şey oluyordu. Ertesi gün bu geçiyordu sabah uyanınca. Gene video çekiyordum bir tanecik. Ondan sonra gene aynı benim ses bay bay nereye gitti bilmiyorum. <laughs> Bu böyle böyle ben 2 yıl idare ettim. Sonra video atma sıklığım iyice çoğaldı. Günde bir taneye çıkarım. Tepki kanalına atıyordum. Buraya atıyordum. Sonra Selami'yle çekmeye başladık. İyice ben sesime yüklendim, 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 yüklendim. Ve son bir aydır pisicikler artık sesim hiç çıkmamaya başladı. <laughs> Şu an nasıl konuşuyor diyebilirsiniz. Konuşurken şu an <laughs> can çekişiyorum. Çünkü boğazım acıyor. Artık panik olmuştum, korkmuştum. Çünkü benim işim sesimle video çekiyorum. Bir daha video çekemeyecek miyim? Ne oluyor? Derken, derken, derken pisicikler artık benim profesyonel bir destek almam gerekiyordu. Ve bu alanda uzman bir doktor buldum. Bir veteriner demeyeyim, <laughs> doktor diyeyim. <laughs> Dün randevum vardı kendisiyle. Gittim. Heyecanlıyım. Yani korku var, panik var. Neyim var acaba benim? Neden sesim çıkmıyor? Kafamda böyle böyle soru işaretleri. Bir yandan sizleri düşünüyorum. Bir daha video atacak mıyım, atmayacak mıyım? Derken işte gittim. Muayene etti beni baya baya. Ağzını aç, oranı aç, buranı aç. <laughs> Ve pisicikler günün sonunda anladım ki benim iki ses tellerimden biri zayıfmış. Evet, incecik kalmış. Diğeri kamerada gösterdi doktor, böyle kaslı, böyle yemiş yemiş böyle. <laughs> Diğeri yememiş, gam gam yapmamış. O yüzden yani gam gam yapmamış derken anlayın yani zayıf anlamında demek istiyorum. Bayağı ufacık kalmış. O yüzden benim sesim hemen kısılıyormuş akşama doğru. Yani öksürük yok, ateş yok, hiçbir şey yok. Sesim durduk yere kendi kendine kısılıyordu benim. Bu 2 yıldan beri olan bir şeydi pisicikler. Ben hep idare ettim. Ve <laughs> inanmayacaksınız, 2 yıldan beri ben Tek <laughs> ses teliyle video çekmişim. Tamam, iki tane ses telim var ama biri <laughs> zayıf kalmış. Buradan diğer YouTuber'lara sesleniyorum. Tek sesle bunlar yapmışken iyileşince iki sesle neler yaparız pisicikler. Evet, şu an terapi almaya başladım pisicikler. Diğer seslerimi de güçlendireceğiz inşallah. Ve geri dönüşüm efsane olacak. Yani korkacak bir şey yok. Doktor ses terapisi ile diğer ses telini güçlendireceğimizi söyledi. Bak şu an benim sesim gitmeye başladı yavaştan. 5 dakikadan beri konuştuğum için acıma oluyor yani. Konuşurken boğazımda yanma oluyor şu an mesela. İşte bu terapilerle, egzersizlerle beraber pisicikler o zayıf olan ses telini kapkalın yapacağız, güçlendireceğiz ve geri dönüşüm efsane olacak. Bu süreç birazcık uzun olabilir. 1 ay, 2 ay, 3 ay bilmiyorum. Ben sesimi, boğazımı, kendimi her iyi hissettiğim anda video atmaya çalışacağım. Ama büyük ölçüde atamaya da bilirim pisicikler. O yüzden sizlerin de bunu bilmeye hakkınız var. Bütün ayrıntılarıyla anlatmaya çalışıyorum. Umarım bu süreç güzel geçer, pozitif geçer ve aldığım bu ses terapisi sonucunda da o zayıf olan ses telini güçlendirip pisicikler ve ben de diğer normal <laughs> YouTuber'lar gibi daha rahat videolar çekebilirim. Çünkü ben her video çektiğimde, yani bunu kimseye demedim yani. Sadece mesela sahip bana soruyordu akşamları niye konuşmuyorsun? Konuşmak istemiyordum ki. Zaten sabah bütün ben tek ses teliyle konuşmamı harcamışım. Akşama kalmıyor. Sabah uyandığımda anca o zaman seslerim toparlıyordu. Ses tellerim acımıyordu. Boğazım acımıyordu. Şu an mesela bak videonun girişinde benim boğazım acımıyordu konuşurken. Çok az acıyordu. Ama şimdi yavaş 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 bye bye oluyor. Ki zaten benim boğazımla alakalı ağrılarımı hep size söylemişimdir. Ben sanıyordum ki faranjit vardır. Ne bileyim bademciğim şişmiştir. Hani olur ya yani. Bademciğin şişer okula gitmezsin. Ben hep öyle sanıyordum. Ki çoğu zaman da doktora öyle söyledi ama profesyonel bir destek aldım. Psikolojik bu sefer gerçekten alanında uzman birini buldum. Bayağı didik didik inceledi ve ses tellerimden birinin zayıf olduğu sonucuna vardık. Şimdi ne yapacağız pisicikler? Onu söyleyeyim. Yaklaşık bir ay bir ses terapisi alacakmışım. Ses telimi güçlendirmek için. Bazı egzersizler varmış. Onları yapacağım. Herhangi bir ameliyat, ilaç hiçbir şey yok. Pisicikler korkmayın ha, tamam mı? Öyle bir durum yok yani. Merak etmeyin. Tamamen şöyle düşünün. Bir kedi var, tamam mı? Vücudu cılız kalmış. Ama ne yapıyor? Spora gidiyor. Her gün kas yapıyor, dumbbell kaldırıyor, ağırlık kaldırıyor. Bir bakıyor ki kolları şişmiş. Oha! Aynı işte bunun gibi spor yapar gibi dedi doktor. Spor yapar gibi ses tellerini güçlendireceğiz dedi. İnşallah düzelir pisiciklerim. Canlı yayın açamamama nedenim de buydu pisicikler. Çünkü canlı yayın video çekmeye benzemez. Orada kameranın karşısında 2 saat durmak zorundasın. Canlı yayın yani. 1 saat, 2 saat her neyse işte. Ben bunu o kadar çok istiyordum ki ama yetmiyordu sesim. Şimdi inşallah bu sorunu düzelteceğiz ve canlı yayınlar da başlayacak pisicikler. Yani bir yandan mutluyum hani. Problemin ne olduğunu öğrendiğime mutluyum. Bu problemin bir çözümü olduğuna mutluyum. Allah Yani çözümü olmayan, devası olmayan, şifası olmayan hastalık vermesin pisicikler. Gerçekten yani sağlık her şeyden daha önemli. O yüzden kendine iyi bak. Geceleri yatmadan önce hiçbir şey yeme. Bak kesinlikle gece gece bir şey yemeyin pisicikler. Sürekli hareket edin. Hareket halinde olun, spor yapın. Size başka öneri. <laughs> Evet, pisicikler. Durumlar bu. Yani korkacak bir şey yok. Dualarınızı esirgemeyin. Tamam mı? Şimdiden yorumlarınızdaki geçmiş olsun mesajlarınıza çok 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 teşekkür ederim. Büyük ihtimal kalp atamam. Ama patimden geldiğince atmaya çalışacağım. Çünkü yoğun bir süreç başlıyor benim için pisicikler. Dediğim gibi kendimi, boğazımı, sesimi her iyi hissettiğim anda video çekeceğim. Gene beraber olacağız inşallah. Şu an can çekişiyorum. <laughs> Kendinize çok çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Umarım görüşürüz. <laughs> Şaka şaka görüşürüz tabii ya. Bay bay.